Evet, bugün Samsun maçının zor olacağını biliyorduk. Gönlümüz sadece kazanmaktan başka bir şey düşünmüyorduk. Puan almak istiyorduk. Bir puan da bize yetiyordu bir üst lige çıkmamız için. Puanımızı da aldık. Mutluyuz. Tüm camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Siz basın, değerli basınlara da çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Bütün oyuncularımızı kutluyoruz. Ayaklarına, yüreklerine sağlık. Sezon başından bugüne kadar kar, kış, soğuk demeden büyük fedakarlık yaparak buraya getirdiler takımı. Hedefimiz şampiyonluktu. Şampiyon da olduk. Herkesi kutluyorum. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah utandırmasın.